Toprak ana seslenir, zeytin dalı süslenir. Her biri bir dünya emek, alın teri düşle beslenir. Yeşil altın elimde, bereket var dilimde. Bacasız fabrika bu, duman değil umut tüter köyümde. Tüter köyümde. Taş değirmen dönüyor, yağı cana ömür veriyor. Bir damlada bin dua, bu toprakta can veriyor. Yeşil altın elimde, bereket var dilimde. Bacasız fabrika bu, duman değil umut tüter köyümde.
Düziçi ilçemizin, Ellek beldemizin çok değerli sakinleri, kıymetli hemşerilerim. Gerçekten Abbas Yeşildemir Başkanımı yürekten kutluyorum. Geçen yıl çok güzeldi. İkincisi çok çok daha güzel. Artık Abbas Yeşildemir Başkanım katlayarak, devam ederek festivalin hasını hamdolsun Ellek'imizde yapıyor. Ellek'imizin tanınmasında, değerinin bilinmesinde bu festivallerimizin gerçekten büyük katkısı olacaktır. Tabii Ellek Belediye Başkanımız tecrübesiyle, bilgi birikimiyle Ellek'imize çok değerler katıyor. Yakından takip ediyorum. Zeytini de Bölgemizin en yıldız yerlerinden biri yapmaya kararlı ve öyle de zaten. Biliyorsunuz Osmaniye'miz zeytincilikte Türkiye'de 6. sırada, yaklaşık 6 milyon ağacı var. 1 milyona yakını da Ellek beldemizde. Osmaniye'mizin zeytinciliğinin %20'si Ellek'te ve çok kaliteli zeytinlerimiz, sizler inşallah üretmeye devam edin. Biz de her zaman sizin yanınızdayız, yanınızda olacağız. Her alanda Osmaniye'mizin kalkınmasına, gelişmesine katkı sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu festival çok güzel bir festival. Çok mutlu oldum, çok gururlandım. Allah'tan hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.